Dostlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte yine kümesteyiz. Bu yeni kanalda ikinci videomuz, bir on abonemiz oldu şimdiden. İzlenmelerimiz elli kişi izlemiş. Allah razı olsun hepsinden. Ee, yeterli. Allah hani severek izleyenler şimdiden Allah razı olsun. Bunlara bugün üzüm vereceğim arkadaşlar. Üzüme bayılıyorlarmış. Bu arada onu fark ettim ve ilk defa veriyorum. Yalan söylemeyeyim. Ee, şöyle bugün ispençleri saldım. Dün koşinleri salmıştım. Ha pardon, habeşler dışarıdaydı siz gördüğünüz zaman. Şöyle şunlara hepsini atıyorum arkadaşlar da bayılıyorlar. Hele <laughs> zibritler. Şurayı zibritlere vereyim arkadaşlar. Bir de bunlara suyu da bitmiş. Biraz da su arıyorlar. Dur kızım dur. Neredeyse beni yiyecek arkadaşlar. Ya yerlerimiz biraz dolu diye maalesef bunları buraya e, karışık koydum. Şimdi yerimiz boşaldı. Hatta sizlerle birlikte ayırabiliriz. Ama e, hepsine üzüm vermem lazım. Şimdi istiyor, diğerleri de görüyor. Hepsine bir üzüm atmam lazım. Şöyle netleştireyim. Arkadaşlar kısa kısa videolar atacağım. Hani dünkü gibi. Ee, güzel yorumlar atarsanız, beğenirseniz e, devamı gelecek. Her gün atmaya çalışacağım nasipse. İnşallah beraber ilerleyeceğiz. Nasipse güzel şeyler olur arkadaşlar. Bunları da çok göstermek istemiyorum. Ee, çünkü hepsine teker teker ayrı ayrı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle şu kümesimi bir kapatamadım. Evet. Şimdi kapattım arkadaşlar. Şimdi diğerlerine de atalım. Ya bugün hepsini görmüş olacaksınız hatta. Şurada bir tane ırkı size göstermeyeceğim. O ırkı size göstermeyeceğim arkadaşlar. Buradakini göstereyim. Buradaki şey değil. Burada Brahmalar var. Böyle. Size diğerlerini <laughs> gel buraya. Bu çıkmış onların içinden. Orayı kapatalım. Şimdi sizlerle dünkü gibi ispençlerimizi inceleme gibi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir artı bir beyaz ispenç, iki artı bir kar yağdı var. Bunları da beraber normalde beyazlara ayırmıştım ben. Şuraya ayırmıştım. Ee, G S G aldım.
G S G aldım. G S G alınca kümesleri doldu. Kümesleri dolunca birleştirdim. Sonra buraya Habeş aldım gördüğünüz gibi. Orası doldu. Zibritleri birleştirdim. Ama şimdi G S G'ler gitti. Buraya zibritleri ayıracağım. Çünkü ispençler beraber olsa da zaten renkleri de birbirine uyumlu olduğu için çok e, bir problem olmuyor. Bunlar yumurtluyor arkadaşlar. Yakında sizlerle yumurtlama topla hani yumurtatoplama videosu da gelecek. Horoz iki tane ölünce böyle sürekli ötüyorlar. Bir de arkada civcivleri var arkadaşlar, şöyle ufacık. O da bunlardan çıktı. Nasıl oldu ben de anlamadım. O da bunların. Horozlar kur yapıyor. Bakın arkadaşlar. Hepsi aynı yaşta. Birbirine üstünlük kurmuyorlar. Birbirlerine üstünlük kursalar çok zaten problem olur. Hani saldırırlar falan. O yüzden böyle sıkıntılar olur. Tüm kümesleri arkadaşlar şöyle örttüm. Önleri kapalı. Hepsi kapalı yani şöyle. Ee, akşamları indiriyorum. Çünkü havalar serin oluyor. Bir de bunlar küçük ırk olduğu için direkt hastalanabiliyor. Şöyle desenlerine bakın arkadaşlar. Tam oturmuş şekilde. Şöyle. Hepsi beş parmak arkadaşlar. Gülübik, e, sakallı. Hani sakalları baya baya bol. Hani tüm özelliklerini taşıyor. Başka da bunların zaten sıfır yere sıfır hepsi. Hani boyu ne kadar kısa olursa o kadar kaliteli diye söylüyorlar. Ee, gülübik. Başka da öyle bir özellik yok. Paçalar da baya baya geniş yani şöyle gördüğünüz gibi. Güzel hayvanlar. Ee, başka diyecek bunlar hakkında pek bir şey yok arkadaşlar yani. İspenç zaten herkesin bildiği bir ırk. Ee, arkadaşlar yavaş yavaş inşallah tüm hayvanları çekeceğiz. Sürekli hayvan geliyor gidiyor. Güzel, herkesin istediği bir ırk daha gelecek hatta. Sizlerle onlarla da paylaşacağım inşallah. Ee, güzel yorumlar atarsanız, beğenirseniz çok çok e, güzel olur ilerlememiz, hani büyümemiz için. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.